Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, meslek yüksekokulları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Özvar, M Y O'larda iş gücü piyasasına uyumlu ve uygulamalı eğitim fırsatları sunarak ekonomik büyümeye katkı sağlamayı hedeflediklerini açıkladı.
Meslek yüksekokulları ekonomik kalkınmanın temel dinamiklerinden bir tanesidir. Bu kurumlar iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağını yetiştirerek hem ekonomik büyümeye hem de toplumsal refaha ciddi bir katkı sunmaktadırlar. Dünyadaki başarılı mesleki eğitim modellerine baktığımızda bu tür programların iş dünyasıyla entegre bir şekilde çalıştığını ve öğrencileri iş hayatına hazırlamakta önemli roller üstlendiğini görüyoruz. Bizim açımızdan ülkemizin genç ve dinamik nüfusu stratejik bir avantaj olarak değerlendirip bu potansiyeli en verimli şekilde kullanmak öncelikli hedeflerden bir tanesidir.
Özvar, O S B M Y O modelinin mezunları iş hayatına daha donanımlı hazırladığını belirtti.
Organize sanayi bölgelerinde kısa adıyla O S B kurulan meslek yüksekokulları mesleki eğitimde önemi, önemli bir kilometre taşı olmuştur. Bu model öğrencilerin teorik bilgiyi doğrudan iş ortamlarında uygulayarak öğrenmesini sağlamakta ve sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü hızla karşılamaktadır. Organize sanayi bölgesindeki meslek yüksekokulları mezunlarının iş bulma oranları yüzde seksenlere yaklaşmaktadır. Yüksek seviyelerde gerçekleş, bu ölçüde yüksek seviyelerde gerçekleşmesi bu modelin istihdam açısından son derece etkili olduğunu ortaya koymaktadır.